Maaşlar zamlanacak, emekli ikramiyeleri artacak. Kabineden memur ve memur emeklilerini sevindiren kararlar çıktı.
Birinci dereceye gelmiş olma şartıyla söz verdiğimiz tüm meslek gruplarındaki hak sahipleri hemen üç bin altı yüz ek göstergeye yükseltilecektir.
Hükümet başta öğretmen, sağlık çalışanı, polis ve din görevlileri için planlanan çalışmanın kapsamını genişletti. Adaletsizliğe yol açmamak için tüm memurların göstergeleri yükseltildi.
Tüm memurlarımızın ek göstergelerinde altı yüz puanlık bir yükseltmeye gitmeyi kararlaştırdık.
Maaşlarımız yükselecek, emeklilikte maaşlarımız yükselecek.
Tabii ki hayat kalitemiz artacak, alım gücümüz yükselecek.
altı yüz puanlık ek göstergeyle memur maaşları artacak, görev ve alınan maaş arasındaki denge korunacak.
Genel müdür yardımcılarının ek göstergeleri üç bin altı yüzden dört bin dört yüze çıkartılacaktır.
Memur emeklilerinin maaş artışı çalışanlardan daha fazla olacak. Emekli ikramiyeleri de yükselecek.
Ek göstergesi üç bin altı yüze çıkan otuz yıllık hizmeti bulunan bir memurun emekli aylığı bin iki yüz otuz dört lira ile bin üç yüz doksan bir lira arasında, emekli ikramiyesi ise kırk dört bin beş yüz lira ile elli bin yüz elli lira arasında artacaktır.
Mutlaka maaşında, emekli ikramiyesinde artış demektir. E, maddi durumunun daha iyileşmesi demektir.
Emekli olmaları teşvik eder. O, o birimlerdeki yaşlılar gider, yerine yenileri gelir.
Emeklilikte fark eder. Toplu ikramiyede fark eder.
Memur ve emeklileri altı ay içinde üç zam birden alacak. Maaşlara Temmuz ayında sözleşme zammı ve enflasyon farkı eklenecek. Ocak ayında ise sözleşme ve enflasyon farkının yanı sıra ek gösterge zammı da ilave edilecek.
Düzenlemenin yürürlüğe gireceği yıl başındaki rakamlara göre çok daha yüksek seviyelerde gerçekleşecektir.
Düzenleme yılbaşında yürürlüğe girecek. Mevcut emekliler ve ölüm aylığı alanlar da yararlanacak. Hükümet, dar gelirliler için de on beş milyar liralık yeni destek paketi açıkladı. Paketten bugüne kadar hiçbir devlet yardımından yararlanmayan dar gelirliler faydalanacak.
Vatandaşlarımız bu yeni pakete hem elektronik devlet hem de sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıfları üzerinden Haziran ayının üçüncü haftasından itibaren başvurabilecektir.
Bu arada sağlık çalışanları için yapılan düzenleme de mecliste. Düzenleme ile kadrolu ve sözleşmeliler dahil tüm sağlık çalışanlarının özlük hakları iyileştirilecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.